Herkese yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies arkadaşlar. Birinci bölüm 5. nasıl okunuyor lan bu? Birinci bölüm 5. kısımdan devam ediyoruz, öyle diyelim. Her bir bölümde arkadaşlar 5-5 atlayacağız. Evet, en son küreyi anlatmıştım size. Güzel iş işte, çok güzel falan anlatıyor burada. Burada çok iyi. Burada işte bunları kaldırabilirsin diyor. Bakın bunu alıyorsunuz. Bu oyuna başladığınızda bu kısımda oluyor. Bunu alıyorsunuz. Mesela diyelim buraya ektiniz yanlışlıkla bunu, hani eliniz çarptı falan mesela. Bunu alıyorsunuz. Buradan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Güzel gün. Sürpriz mi? Şimdi bu. Tamam, burada bize oyun oynatacak şimdi arkadaşlar. Bowling oynatacak. Şimdi burada bunları burada koyacağız. Buradan bunları bowling şey gibi öldüreceğiz. Bunu her zaman ben sona saklıyorum arkadaşlar. Bu patlayan patates. Bunu attığınız zaman patlıyor. Değdiği zaman ama. Bunların için falan atarsınız. O güzel sekti. Evet. Oy, yolun sekti çok güzel. Oy, arkadakinin sekti. Şunu ben bilerekten saklıyorum ki bu da çok fazla biriktiği zaman şu sonda. Onun için öldürme amaçlı öldüreceğim. Aslında bir atarım ama atmayacağım. Evet. Ben bunu kullanmayacağım. Hatta şu, bak size gösterme amaçlı yine kullanayım arkadaşlar. Bam, bir patlıyor. Aynı kiraz etkisi veriyor. O kiraz bombası var ya. Aynı onun gibi bir etki veriyor. Hatta bir tane daha atalım şuraya. Lan gıdanın. Evet, çok güzel patlattık orayı da. Şuraya bir tane daha atacağım. Şuraya da bir tane daha atacağım. İkisini hemen göstereceğim bunları. Çok güzel bir alana yayıldığı için çok seviyorum bu patlayan patatesleri. Tabi normal oyunda var mı? Yok. Sadece bowling oynarsan, yani bowling oynatıyor size. Mini game oynatıyor. O zaman şey yapıyorsunuz ve hepsini öldürüyor burada. Şimdi direkt maçı bitireyim mi arkadaşlar? Bakın. Bir tane şuradan gelsin. Ha, bir tane şuradan atıyorsunuz. Bakayım var mı? Aynen. Bir tane buradan. Bir tane de buradan attığımızda maç bitiyor. <laughs> Bunları da kırayım. Ve mayınımız da geldi. 25'lik. 25 güneş isteyen bir mayın. Bunu da bir tane çimenin bir yerine ekiyorsunuz. Bu böyle bir neredeyse Çok da uzun sürmüyor ama biraz böyle şey. Dur abi. En nefret ettiğim o adam geldi arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tekrar başlayacağım. Bunu şimdi mesela arkadaşlar ben buraya recharging, bak bu diyor ki recharging, recharging. Pardon, bu şey. Bu doluyor. Bunu koyduğunuz zaman bu birkaç dakika sonra, belki 5-10 dakika sonra ya da 20-25 dakika sonra bu çıkıyor arkadaşlar. Ve buradan o mayına geldikleri zaman patlıyorlar. Yani bildiğin canlı bomba gibi bir şey.
The zombies are coming.
Şimdi hatta gösterme amaçlı şöyle bir tane şuraya ekeceğim. Ben bunu şey yapıyordum. Şuraya böyle ekiyordum. Bunları böyle ekiyordum dümdüz. Pardon, bunu buraya ekiyordum. Bunu da buraya ekiyordum. Bunları hani buraya yedikten sonra geçtiğin zaman patlıyorlardı. Bunlar ölüyorlardı. Bak gördünüz mü, hemen çıktı zaten. Çok da uzun sürmüyor yani. Böyle birkaç tane falan zombi gelirse diye savunalım. Şimdi bu bunu öldürecek zaten patladığı için. Şu an bir tık sıkıntım olabilir. Ne yapacağız? Ha, patla kardeşim hadi. Evet. Achievement kazandık. Bunu buraya koysak mı? Ama onu öldürür ya. Öldürdü değil mi? Aynen. Şöyle yapalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de birazcık tehlike vardı ama geçtik. Geçtik, güzel güzel. Şöyle hemen nereden gelecek diye bakacağım, ondan sonra koyacağım. Yani alttan geldi. Tamam, şimdi bütün hepsini şimdi arkaya dizeceğiz çünkü o az önce gösterdiğim hani en sevmediğim adam dedim ya. O buradan böyle koşuyor koşuyor koşuyor, yani herhangi bir yerden koşuyor arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Mesela tam bunu öldürecekken buradan atlıyor, buraya geçiyor. O yüzden çok sıkıntı yapıyor. Hemen şu sıraları dizeceğim. İkili yapacağım buraları. Bu sefer çiçeklerden gördüğünüz gibi bir tane koydum. Bir tek sıra koydum. Ve bu arada bu çok yavaş doluyor. Yani amaç savunma olsun arkadaşlar o. Evet bak geldi o şerefsiz. Abi bundan koymak lazım. Bunu öldüremeyecek bu arada. Lan! Aa tamam, öldürdü, adamsın lan sen. Eğer burada iki tane ondan olmasa da bu buradan zıplayıp oraya geçecekti arkadaşlar. O yüzden buna bir tane daha koyacağım. Buraya da patatesi koyacağım. Öl artık. Bir saattir orada bekliyor ya. Ve ilerideki bölümlerde arkadaşlar shop kısmı açılıyor. Ve bu shop kısmından da mesela bu bitkilerinize neydi onun adı? Böyle skin gibi bir şey alıyorsunuz. Kostüm, dış görünüş falan alıyorsunuz diye hatırlıyorum. Tabi değişmediyse oyun. Şimdi her yere bu mayınlardan doldurmam lazım. Çünkü o... Abi bir dakika, zaten bu buradan zıplarsa buraya geçecek. Yani.
Vasatın üstü. Hızlı hızlı arkadaşlar bir mayınlarımızı döşeyelim. Heh. Bak şimdi bu buradan gelecek zaten bu ölecek. Yani çok güzel bir defans yaptık aslında. Bu mayınları da buraya koyabilirdik. Buraya patatesleri koyabilirdik. Çünkü buradan attığı zaman oraya geçerdi. Hatta şöyle bir de mayın şuraya çekelim. Bak gördüğünüz gibi pat zıpladı. Ve öldü. O da buraya az önce bu ölmüştü lan. Önünde birisi mi vardı acaba? Önünde muhtemelen birisi vardı ve gördüğünüz gibi buz pea shooter, yani pea shooter neydi ya, ismini unuttum. Donduruyor arkadaşlar bu. Her attığı işte bitki mi nedir işte her attığı şey o hem damage oluyor hem de donduruyor arkadaşlar. Ve yine bundan var. Bunu da dondurma amaçlı arkadaşlar bunu alırsınız. Çok güzel bir kart. Ve şöyle hızlı hızlı tekrar başlayalım. Bakalım kaç dakika? 7 dakika olmuş, güzel. Bir bundan da ekelim bir tane daha.
The zombies are coming.
Evet. Bundan bir tane ekleyeceğim. Bu sefer tek ikili sıra yapacağım ya bu şunlardan.
Brains.
Ve bundan şimdi ekleyeceğim. Bu mayın gerçekten çok güzel işe yarıyor. Ama bundan fazla işe yarayanlar başka bir bitki daha var. O çok güçlü. Onu hiç saymıyorum bile. O bayağı güçlü. Şu bir patlasın, hemen şöyle şundan ekleyeceğim. Aynen. Şöyle hızlı hızlı. Bundan ekleyeceğim ama artık ya çok saçma bir şey yaptım. Neden biliyor musunuz? Şimdi mesela diyelim buraya ektik ya. Yani güneşimiz var, o yüzden direkt ektim. Mesela bir yer bak, mesela aşağıdan falan geldiği zaman işte o zaman sıkıntıya girmiş oluyorsunuz. Bu arada o kuklalar da buna tek yiyor. Yani o çok güzel işte. O en sevdiğim şey.
Brains.
Arkadaşlar ölmeyebilir. Ben bir tane bundan ekeceğim. Çünkü bu bayağı ileride gelecek. Şimdi bu sefer şunlardan ekeceğim ki o koşan o jimnastikçi mi neydi ondan direkt öldürsün diye onu ekeceğim. Aynen bak Allah'tan ekmişim bunu. Evet bak jimnastikçi geldi kesinlikle. İşte bunu eğer bundan direkt atlatmak istiyorsanız gördüğünüz gibi direkt bu şekilde atlatabilirsiniz. Hemen bir koymam lazım. Tamam, bu sırayı bitirdik. Güzel bir şekilde kastık. Şimdi buraya koyacağım. Gördünüz mü? Böyle donduruyorsunuz.
Bundan bir tane daha gireceğim. Bu da hızlı doluyor. Bakın bu kukalayı da öldürmek istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Hemen şunu alayım. Bakın. Kukalayı yavaşlatacak ki daha yavaş gelecek, yavaş gelecek, yavaş gelecek. Pat ölecek burada. Şimdi şöyle hızlı hızlı bir o şeyden bir tane daha ekeceğim şuraya. Benim en sevdiğim karakter buydu ya oyunda. Birkaç tane daha sanırım da. Mükemmel. Bir de karpuz falan vardı. Karpuz atan. Ben gördünüz mü? Daha neredeyse herhalde buraya yaklaşamadım muhtemelen. Şu öldü. Tam göremedim onu. İki tane bu sefer final var. Yani iki tane saldırı şeyi var. Ve o yüzden hızlı hızlı ekeceğim bunları da. Bu sıraya full mayın dolduracağım. Bu sırada full patates dolduracağım. Şöyle hatta yapalım direkt. Bak şimdi o şeyden gelecek. Şundan gelecek. Bu da dolsun. Hepsini aynı anda dikeceğiz zaten. Haydi kardeşim benim. Evet. Yani buna artık hiç gerek kalmıyor arkadaşlar. Bunu zıplatmak için. Çünkü bu zaten bunu öldürüyor. Bu ikisi birlikte çok iş yaptıkları için bunu öldürüyor yavaşladığı için. Evet. Yine zıplıyor ama ölecek bu. Aynen. Dediğim gibi. Çok fazla şey oldu lan, ne oluyor? Ben yine de işi sağlama alıyorum ki bu diğer yerde de çok fazla gelecek. O yüzden bunu saklayacağım. Tam yerden de. Buraya gelelim, bunu da buraya gelelim. 775 tane, hatta 800 tane şey olmuş. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ya da şu an yapmama gerek yok herhalde ya. Evet, artık çok fazla olduğu için şunları kaldırıyorum. Bu arkaya şunlardan koyacağım. Full. Evet. Yani gördüğünüz gibi ikili yaparsınız. Çok fazla güneş kasarsınız ve bu şekilde daha iyi gelişirsiniz. Bu bunu kolay kolay yiyemez zaten. Evet. Yani oyun arkadaşlar strateji üzerine bir oyun. Gerçekten çok güzel. Evet, bakalım. Bu yine geliyor ama bunu zaten çok kolay bir şekilde öldürüyorlar. En son iki tane de şundan da şundan da koyduğumuz zaman bu savunmamızı bitiriyoruz. <clears throat> Şöyle koyduk ve bitirdik. İsterseniz bu sıraya da hatta şöyle bir abi yok, öyle yapalım. Böyle full bir tane de sunflower yapalım. Ayçiçeği. Evet. Şu an 3 tane fazladan geliyor. Patlama ya. Neyse. Patladı artık yapacak. Evet, o da patlak. Bundan atladı. Ama bu onu öldürecek. Yani bunu koymamız belki de daha iyi olmuştu. Yok kardeşim. Bizim elimizden kimse kaçamaz. Anlatabiliyor muyum? Bize ticari zeka var. Bak şimdi şuraya bir koydum. Tam atlarken öldü. Evet bakalım. Direkt öldü. Hadi şöyle koyalım da. Şimdi şeyleri harcayalım. Evet bakın şu an şey geldi şu. Bu da arkadaşlar şey. Bir şey bitkisi vardı, ismini unuttum ya. Bir şey bitkisiydi. Isırgan otu falan mı diyorlardı ne? Öyle bir şey. Bunu da şimdi oyunda göstereceğim size. O bayağı işe yarıyor. Evet bakın gördüğünüz en korktuğum şey geldi. Yine aynı sıraya yapıyorum. Oyun takılıyor lan. Oyun bir takılıyor şu an. Kasmaya başladı. Evet, bundan ekiyorum. Evet. Allah, yanlışlıkla alt tab attım. Lan ne oluyor? Evet bu da sonradan yavaş yavaş bölümün sonuna geldim çünkü 14 dakika olmuş video.
The zombies are coming.
Zombiler geliyor falan dedi. İşte gördüğünüz gibi şey koymamamız zararlı. O mayından mayın şimdi bunu öldürecekti direkt. Bunu buraya ekeceğim. Arka sıraya full şundan dolduracağım ki bunlar çok güçlü. Hani mesela diyelim o koşan adam geldi geldi geldi. Buradan zıpladı buraya geldi. Tak yiyor bunu direkt. Ya da o size söylediğim şey, o demir kasklı şey var ya. Bu ona tek atıyor işte. O çok güçlü bir şey. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Çok zor ölüyorlar yani o demir kasklı şeyler. Hatta buraya full sıra bundan doldurayım ki bundan gücümüz yetsin. Yani o güneşten yetsin. Çünkü o biraz sıkıntı çıkaracak bize. Ben sırf onun için yani çok oyunu bilmiyordum eskiden oynadığım zaman. Sırf onun yüzünden ölmüştüm yani. Ölüyordum sürekli ona. Sonra video falan izledim YouTube'dan. <laughs> Anca öyle geçtim.
Ekmeyeceğim. Şuraya ekeceğiz. Şundan bir ekmeyelim. Bir tane şey lazım. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk. Çok güzel. Evet. Şimdi full sırayı neredeyse bitirdik. Şuraya da bitirdik. Şuraya da bitirdik neredeyse. Şöyle hızlı bir şekilde şundan da koyalım. Ve bütün sırayı bitirdik. Abi şu gelmesin ama artık yeter ya. Tamam, şuraya da şundan koyalım. Hatta size gösterme amaçlı bir tane de böyle bir şundan koyacağım. Bunu ama yedikten sonra çok uzun sürüyor bunun tekrar yenilenmesi. Bak bundan koyacağım. Bu yenilenmesi değil. Bu bunu yiyor ya. Bak şimdi hatta yiyecek şimdi bunu. Yeme ama yeme lütfen yeme abiciğim. Heh. Bak bu geldi. Bu şimdi yiyecek de yiyecek. Bu neredeyse akşam oluyor, ondan sonra yiyor yani. O kadar uzun sürüyor ama çok güçlü bir şey. Haydi bakalım. Bak bu daha ne zaman yedi neredeyse. 6 dakika olmuş video. Bak daha bunun kafası kırılmadı, gördün mü? Daha yeni şimdi oluyor. Pat bitti. Onun için bu iş bitti arkadaşlar. Efsane bir şey. O yüzden şu yavaştan da koyacağım ki yavaşlatsın biraz. Çünkü bu yenilene kadar çok uzun sürüyor. Bundan ekelim. Bak şimdi bitirdi. Şöyle bir şey yapalım. Ön sırada şunlardan dolduralım. Hadi bakalım. Bir dakika, birazcık daha gelmesi lazım arkadaşlar. Ay. Yanlışlıkla koydum. Çok güzel güneş kasıyorsunuz bu şekilde arkadaşlar yaparsanız. Hepsi yedi. Gördüğünüz gibi. Ama şuraya bir tane daha şundan koyacağım o şeyden gelirse. Ya da belki de direkt 150'lik yaparız, şunu bitiririz. Dur, bunu öldürmeyeceğim. Tekrar göstermek istiyorum size. Tamam, zaten hepsi onu öldürecek aynen. Hepsi buradakileri öldürecek. Şöyle. Bu arada bunun önünde bir şey olmasına rağmen yine onu yiyor. Oha bu, ha tamam koymuş. <laughs> Dedim daha ne zaman olacak. Evet. Bu buraya gelsin. Bu buradan yiyor mu tam hatırlamıyorum ya. Yemesi lazım ama. Aynen. Tam oradan ve bu çok çok iyi. Bu tek seferde iki tane atıyor arkadaşlar. Bu bayağı iyi. Neyse bir sonraki bölümden devam ederiz. Beni izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.